Ha, evet sevgili dostlar, Ajans bin dokuz yüz üç YouTube kanalına hoş geldiniz. Benim görüntüm herhalde geç geldi Nedim abi, doğru mu? Ben muhtemelen bir, bir, birkaç saniye kendimi göremedim.
Doğrudur. Doğrudur.
O sebepten e, kusura bakmayın, bir aksilik yaşadık. Beşiktaş bugün erteleme maçında Antalyaspor'la golsüz berabere kaldı. Oyun kalitesi olarak çok önemli şeyler görmesek de e, dönem dönem taraftarı, izleyiciyi, seyirciyi heyecanlandıran pozisyonlar oldu. Nedim abi, bugün baktığımız zaman tabii ben bu hafta oynanan maçlardaki oyun kalitesinin düşüklüğünün sebebini e, geçen haftalarda yaklaşık yirmi gün önce yaşadığımız ülkemizi derinden etkileyen depremin etkisi olduğunu düşünüyorum abi. Hala onun psikolojik etkileri e, bütün toplum olduğu gibi futbolcuları da e, sarsmış durumda. E, onun oyun kalitesinin düşüklüğü her maçta hissediliyor. Bu da belli bir müddet böyle devam edecektir bana göre. Beşiktaş bir penaltı vuruşundan yararlanamadı. İnan abi o da e, Cenk'in konsantrasyon eksikliğidir. E, normalde Cenk bütün penaltıları aynı noktaya atmış ama çok basit penaltı attı. Yani kaleci o köşeyi atladığı an kurtaracağı bir penaltıydı. Maçı nasıl değerlendirsin abi? Maçı senin heyecanlandıran pozisyon oldu mu? Bir tek tük böyle hem Antalyaspor hem Beşiktaş'ın e, zaman zaman cılız ataklar oldu ama öyle ahlar vahlar diyecek herhalde pozisyonlar olamadı. Ne diyorsun?
Maçta beni heyecanlandıran tek şey e, dakikalar dört on yediyi gösterdiğindeki taraftarın yapmış olduğu organizasyondu. Çocukların yüzü gülsün diye hep birlikte, hep beraber yapılan e, bu organizasyon en büyük heyecanı bize yaşattı.
Evet.
Bir yandan gözlerimiz doldu. Bir yandan ufak da olsa o çocukların yarasına bir merhem olabilir diye düşündük. Tekrar o anlara bir geri döndük. Ee, o yüzden en heyecanlandıran nokta oydu. Futbol özeline dönersek Beşiktaş'la ilgili sahada hiçbir şey yok. Maçtan önce Şafak şöyle bir yorumda bulunmuştu. Beşiktaş bu saatten sonra şampiyon olamaz diye. Birkaç arkadaşımız bunu e, farklı yorumladılar. Biraz da tepki gösterdiler ama e, Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Şöyle bir durum var. Cenk son dakikada kazanılan penaltıyı takım kaptanı ve takım lideri olarak istediği kadar konsantrasyonu zayıf olsun veyahut da başka bir şey olsun. Eğer kendini öyle hissediyorsa atmayacak. Atıyorsa da gereğini yapacak. Sürekli aynı yere penaltıyı vuran bir oyuncuya da penaltı atışı bana göre yaptırılmaz.
Evet.
Bu benim fikrim. Şimdi
Evet abi o. Katılıyorum. Cenk net penaltılar kullanıyor ama hep hep aynı noktaya atmış. Kalecilerle çalışıyor.
aynı aynı noktaya atan oyuncu sürekli penaltı attırmayacaksınız. E, penaltıyı atan adam bilinmez olması lazım. Şimdi Malik kardeşimize de bir cevap verelim. Çayları sormuş. Maçtan önce N'Koudou gitti diye çay ısmarlayacaktık herkese de. Keyif bırakmadılar. Keyif çayı içecektik ama olmadı Malik kardeşim. Şimdi e, mesela yazmış Semih'e bırakacağını düşündüm.
Evet.
Ben de bunu düşünüyordum. Semih'e verir bu penaltıyı. Semih kaçırsaydı kimse bir şey demezdi. E, ama maalesef Semih de atmadı. Kendi de atamadı. Maçtan önce yayın yaparken yayın esnasında Ghezzal ısınma esnasında sakatlanıp kadrodan çıkarıldı. E, bu da bana göre irdelenmesi gereken bir şey. Uzun süre sakatlıktan sonra gelmiş sahaya çıkıp ısınma esnasında bir oyuncunun tekrar sakatlanması düşündürücü. Ghezzal olsaydı ne olurdu? Bilmiyorum. Sadece yaranın üzerine altta kanama devam ederdi ama üstüne yara bandı olurdu. Bir şey olmazdı. Ee, Muleka ile Dele Alli'yi gördüm. Yani özellikle Dele Alli'yi görünce hayattan soğudum, öyle diyeyim. Yani öyle böyle değil. Muleka'yı görünce de kendime şükrettim. En azından böyle bir savruk bir adam değilim diye. Yani bu sene aldık resmen çöp kovasına koyduk bana göre.
Maalesef.
Oyunla ilgili anlatacak hiçbir şey yok. Çünkü oyun formasyonu diye bir şey yok. Yani şimdi Emre kardeşim hoş geldin. Ee, Emre daha iyi yorumlayacaktır bunu. Ama ben oyun namına hiçbir şey görmedim. Muleka bize hayal kırıklığına uğrattı. Beklentilerimiz fazlaydı. Oyun formasyonu veyahut da kendisinin buna adapte olamaması falan gibi nedenler olabilir ama e, Beşiktaş koca bir sezonu çöpe attı. Şenol Güneş de buna çare olamadı ki Şenol Güneş'in de ayarları bozulmuş gibi e, yapması gerekenleri yapmıyor gibi geliyor bana. E, diyeyim şimdilik, daha sonrasında devam edelim.
Abi enine boyuna konuşacak, detaylandıracak çok fazla etken var. Dediğin gibi Muleka üç nokta üç milyon euro alındığı zaman neden alındı diye sorulmaz. Çünkü geçen sene Kasımpaşa'da inanılmaz bir performans sergiledi ama her zaman bir ayrı parametre var. Anadolu takımı diye tabir ettiğimiz takımlardaki gösterilen performans ile Büyük takımlardaki oynanan maçlar arasında gösterilen performanslar arasında büyük farklılıklar oluyor. Bunu iyi analiz etmek gerekiyor. Ki bunun örneklerini Beşiktaş daha önce e, birçok kez yaşadı. Örneğin ilk akla gelen Tabata, Gaziantepspor'da inanılmaz bir performans sergiledi. Transferin son günü sekiz buçuk milyon euro para verildi ama kapalı savunmada ne yapacağı bu oyuncuların tabii tartışılması gerekiyor, görülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bunların en büyük örneklerinden bir tanesi. Ben Muleka'yı aynı şekilde yorumladığım zaman bazıları beni eleştirmişti bu yayında da. Golün her türlüsünü atan adamı eleştiriyorsun şeklinde. Yani biz gördüklerimizi, düşündüklerimizi iletiyoruz. Keşke yanılsaydık. Emre abi hoş geldin tekrardan. Şimdi bugün Beşiktaş oyun anlamında Nedim abiyle de başladık. Ee, oyun anlamında bize taktiksel olarak herhangi bir şey vermedi. Kör dövüş şeklinde ilerledi. Ben bunun en büyük sebebini e, yaklaşık yirmi gün önce ülkemizde yaşanan depremin etkisi olduğunu düşünüyorum ki e, bütün maçları bu e, etkilemiş durumda.
Hı.
Oyun kalitesi inanılmaz düşük. İki pas yapan takımı göremiyor muyuz? E, tek tük atak varyasyonları, organizasyonları görebiliyoruz. Bugün de onlardan bir tanesiydi. Ama Beşiktaş üç puana yaklaştı. Cenk'in penaltı kaçırmasıyla o da hayal oldu diyebiliriz. Ne dersin abi? De son dakikada yönetim istifa sesleri de yükseldi. Penaltıdan sonra da daha da arttı. Bu konuyla alakalı söyleyeceklerin var mı?
Ee, valla geçmiş olsun diyeyim. Çünkü Antalyaspor gibi bir takımı bu kadar eksikle yakalamışken Beşiktaş'ın bu maçı alması gerekiyordu işin gerçeği. Ee, ligin geri kalanında da bir ivme yakalaması, bir moral olması açısından, e, galibiyet önemliydi. Neden Beşiktaş'ın her maçı ölüm kalım maçına döndüğü sorgulamak gerekiyor bence dönüp. Ama bu programda o detaylara çok fazla girmeyeceğim maç sonu programı olduğu için. Şunu söyleyeyim, yani eğer biz, siz genel stratejinizde, e, bu kadar kısa sürede bu kadar, e, kırılgan olabiliyorsanız, yani bunu yapıyorsanız sabretmeniz gereken süre daha da artıyor. Aslında bu bir bataklığa çevirdik biz işi. Çırpındıkça batıyoruz. Hani buradan çıkaracak iş, e, kişiler, e, karar vericileridir Beşiktaş'ın, Beşiktaş'ı. Ama görünen o ki onların reflekslerinde de bir, bazı körelmeler var, bazı umutsuzluğa düşmeler var. E, çünkü ben izlenen yolun hiçbir şekilde, e, Beşiktaş'ın içinde bulunduğu vahim durumu algılayıp, e, ona göre refleks göstererek olduğunu düşünmüyorum. Yani dolayısıyla taraftar da umutsuzluğa düşüyor ve bu istifa sesleri yükselmeye başlıyor. Statta her anlamda istifa sesleri yükseldi bugün biliyorsunuz. E, ama tabii bizde şöyle bir kültür oturdu milletçe. E, ne olursa olsun abi kimse rezil olmuyor, kimse sorgulanmıyor. Sonuçta, e, iş olacağına varıyor. E, ama ben en azından Beşiktaş nezdinde, e, gerekli yerde yönetimin de artık şapkasını koyup önüne düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben daha önceki programlarda da söyledim. Ben miadını doldurduğunu düşünüyorum yönetimin, Beşiktaş'ın karar vericilerinin. Çünkü, e, fikirlerinizi bir kere kendiniz kabul edip onun arkasında durmazsanız kimseyi inandıramazsınız abi. Hiçbir hamlenize. Neyse, bu yönetsel konudaki eleştiriyi bir kenara bırakalım. Maç özeline dönelim tekrar. Bugün maçta benim gözlemlediğim şey şu oldu. Beşiktaş rakibin konuşlandığı bölgelere göre kendini biraz ayarlamaya çalıştı. Zaman zaman da savunmayı öne atmaya çalıştı, e, ilk yarıda. Yani daha önde oyunu ele alayım tarzı bir şey yaptı ama burada oyuncu rolleri çok önemliydi. Ben bunun en iyi yapıldığı şekliyle Alanyaspor maçındaki oyuncu rolü dağılımını göremedim. Özellikle Ghezzal'ın sakatlığından sonra Dele Alli'nin sahada olduğu, e, özellikle Alanya maçında yine Dele Alli'nin sol içte, Gedson'un da sağ içte dönenlerin hepsini topladığı, rakibi sadece uzun toplara sevk edip hepsini toplayıp tekrar atağa çevirdiğimiz o oyunu maalesef göremedik bu maçta.
Evet.
E, doğal diyeceğim diyemiyorum çünkü çok fazla bir süre vardı bu işleri çalışmak için. E, ama hala bir oyun ezberi oturmadı maalesef. E, bana sezonun geri kalanıyla ilgili en büyük umutsuzluğu veren şey de bu.
Evet.
İşte Semih'i alıyoruz. Semih'i değerlendirme şeklimiz sağ içte biraz daha sarkık oynayan bir oyuncu olarak daha çok gözlemledim ben. E, çocuk işte sağ tarafta her yere yetişmeye çalıştı.
Hı hı.
E, biraz ilk başlarda topla çıkan bekin, Rosier'in, e, oyununa algılayıp ona uyum sağlama konusunda zorluklar, acemilikler çekti. Bunlar çok doğal şeyler ama bu doğallık bence çalışılmamaktan da sanki kaynaklanıyor biraz. Çünkü onca zaman geçti. Bu çocukları biz düşünmüyoruz. Ama gördük ki oyuna girdiği zaman biraz hareketlendirmeye çalıştı. Kısmen de başardı ki Cenk'e penaltı pozisyonunda, e, o derinlemesine pas atan oyuncu da yine Semih Kılıçsoy'du. E, biraz güvenmek lazım. Özellikle bu gibi sezonlarda bu oyuncuları değerlendirip bunlardan ne alabiliriz'i bir gözlemlemek lazım. E, ligin geri kalanına benim umutla bakacağım nokta birazcık da bu olabilir. E, ama dediğim gibi bence bir şapkayı önüne koyup düşünmesi lazım Beşiktaş'ın karar vericileri.
Kesinlikle öyle. Beşiktaş her zaman, şimdi Nedim abi bizden biraz daha yaş olarak, gerek de hayat olarak daha tecrübeli, gerek Emre abi de aynı şekilde benimle. Şimdi Beşiktaş'a baktığım zaman abi ben yaklaşık yani doksan dokuz iki bin sezonundan beri her sezonu futbolcu kadrosu, oyun maçları anı anı hatırlıyorum. Beşiktaş her zaman ligden koptuktan sonra genç oyunculara süre vermeye başlamıştır. Doğru mu abi? Bu belki Jean Tigana döneminde bir, e, birkaç oyuncuyla serpiştirmiştir. Onun haricinde böyle nokta olarak ilk geldi işte on dokuz yirmi yaşında altyapıdan çıkan bir oyuncu hatırlayan var mı? İşte o doksanlı yılları sen hatırlarsın Nedim abi. Ben iki bin, iki binden sonra hatırlamıyorum abi.
Sergen'den sonra kimse gelmedi. Sergen'den sonra kimse onu oynatılmadı.
Yani O da mecbur, o da mecbur. Şimdi Semih Kılıçsoy'u bakıyoruz. İşte Weghorst gitti geldi, Aboubakar gitti geldi. Ee, bu oyuncu alt kademelerde inanılmaz performans göstermiş. Koy kardeşim. Sen güvenmez misin dedim abi Semih'e.
Ya bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Bir kumaş veriyor yani ister istemez.
Yani ilk yarıda Muleka'yı izledim. Yerine Semih girdi. Ya en azından adam bir sağına soluna bakıyor ya, bir, bir şey yapıyor.
Evet.
Yani bir, ben bir fayda sağlayayım derdinde. Muleka ise hiç öyle bir şeyi yok yani, bir havası yok.
Evet.
Ee, şimdi tribündeyiz varsayın. Bir top e, Semih'in ayağına geliyor. Bir de Muleka'nın ayağına geliyor. Muleka'ya gelince eyvah diyorsun. Semih'e gelince dışarı bile alsa yani bir heyecan duyuyorsun. Ya bırakın bu çocuklar bir oynasın. Ama şimdi buradan hemen e, konuyu çevireceğim şeye. Nedir? Şenol Güneş'le ilgili de çok arkadaşlar yorum yapıyor. Birincisi, bu yönetim gelecek senenin planlamasını yapıyorsa yönetimin kendisinde bir gelecek yok.
Evet abi.
Gelecekle ilgili bir planlama yapması çok saçma olur. Şenol Güneş, Şenol Güneş'in de gelecekle alakalı bir plan yapması mümkün değil. Neden mümkün değil? Yani eğer geleceğimiz altyapıysa Şenol Güneş'ten bunları beklemeyin. Ben yapacağını kesinlikle zannetmiyorum. Şenol Güneş hazır bir düzende gelir. Hazır bir düzene takviyeleri yapar ve takımı şampiyonluğa oynatır. Bakın Beşiktaş tamamen geri düştü. Şenol Güneş de çok fena düşecek. Çünkü istediği ortam yok şu anda.
Tabii.
Ama
Nereden geldim diyordur belki.
kesinlikle diyor. Bugün mesela istifa seslerini duydu. Önceden homurdanmalar vardı. Şimdi ayan beyan söyleyişler var. Bundan dolayı da şu anda pişmanlığı muhtemelen vardır.
Hı hı.
Ama Şenol Güneş'te gelecek seneyi planlamak demek bana göre hata olur. Neden hata olur? Çünkü Şenol Güneş genç oyuncuları hazırlamış bir hoca değil. Ee, yarışa sokan, yarışçıl bir hoca. Buna eyvallah diyecek sözüm yok. Hatalı veya değil. Ama önümüzdeki birkaç senenin organizasyonunu yapmak istiyorsak yönetim başta olmak üzere bütün yapının tamamen değişmesi lazım ki e, şu anda scoutlarla biz transfer yapacağız. Yapıyı değiştireceğiz. Hocamız dört beş takviye istiyor. Paramız da var, gücümüz de var. Lafların hepsi çöp oldu gitti.
Şu anda biz müthiş
Yani sen de Emre abi gibi yönetimin miladını doldurduğunu düşünüyorsun abi.
yönetim miadını da yönetim sanki mumya gibi yani miadı falan kalmamış yani şu anda ölmüş sanki mumya bir halinde yönetiyor yani başka bir şey yok. Yönetim yok. Sadece biz açıklamalarda görüyoruz.
Yani şöyle bir şey var hocam.
Başka bir şey yok.
Yani kırk beş gün Dünya Kupası. Bakın kırk beş gün Dünya Kupası. yirmi iki gün lig arası. on bir lig, üç kupa, altı hazırlık maçı. Yani şu ana kadar en azından yeltendiğimiz bir oyun var diyebiliyor muyuz? Yani çok günü kurtarma işi gibi gelmiyor mu size de? Ben onu merak ediyorum. Yani şu anda aslında bizim yapmamız gereken şey birazcık da bir şeylerin temelini oturtmak. Yani Şenol Hoca bunu yapabilir ya. Yani hani şey değil. E, atla deve değil bu. Eldeki kadrodan maksimum verim çıkarabilecek hoca kimdir diye soruldu sözde. Tırnak içerisinde öyle anlatıldı. Abi biz Premier Lig takımıydık falan. E, hoca bu takımı uçurur kaçırırdı. Abi geldiğimiz nokta yani hiç öyle bir manzara yok. Çok pardon. Kedinin gazabına uğradım ama şunu da söyleyeyim. Yani bir yandan da e, bu Şenol Hoca, Valerien Ismael, X Hoca falan değil yani. Buradaki asıl problem Beşiktaş herhangi bir strateji benimseyip ona göre dik durarak hareket edip bir tuğlayı taş taş üstüne koyup da ekleyemedi. Asıl problem burada. Yani önümüzdeki sezonu bakın şimdiden düşünmeye başlıyoruz. Az önce Nedim Hocam söyledi. Önümüzdeki sezonda da biz işte genç oynatırız, biraz e, bir kad-, temel kemik kadro oluştururuz, üzerine bir şeyler inşa ederiz gibi düşünüyorsak Şenol Hoca ile olmaz dedi. Böyle bir algı var. Bu boşa mı çıktı sizce? Yani bu algı boşa mı oluşuyor yoksa gerçekten böyle mi? Burada biraz Şenol Hoca'dan bağımsız yönetiminde bir payı var mı? Yani herkesin aslında bu işin içerisinde payı var. Hani bu manzarayı çok öngöremeyip veya işte hani yüzde elli yüzde elli bile demeyip bu son resmin ortaya çıkmasına, e, ısrarla kendi arzularını dile getiren taraftarımızda da var. Ne yani neyi talep ettiğimize Beşiktaş'ın ihtiyaçlarını göz ardı ederek çok dikkat ediyor, etmeden hareket ediyoruz. Çok dikkat etmemiz lazım halbuki. Yani burada olay Valerien Ismael, Şenol Güneş değil. Beşiktaş nasıl bir yapılanma içerisine girecek? Beşiktaş'ın ihtiyaçları neler? Bunları iyi analiz edip benimsemeyen her Beşiktaş taraftarıyım diyen insan maalesef bir süre sonra kişisel söylemler içine girip birilerini savunur pozisyona düşüyorlar. Buna hiç gerek yok. Birini savunuyorsanız da bir fikrin temelini oturtabildiği, oturtabileceğini düşündüğünüz için savunmak lazım. Yoksa gerisi lafı güzel, boş tartışmalar. Yani sosyal medyadaki boş tartışmalar. Ben önümüzdeki sene için e, Eğer bu yönetimin ve mümkünse hocanın e, şapkayı önüne koyup düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Eğer hoca Beşiktaş'ın ihtiyaçlarını gözetip hareket edecekse kalsın. Yine bunlara cevap veremeyecekse ben hazır takım isterim, İşte orta sahaya bir oyuncu eksik diye dümdüz bir yorumla oyuncu isterse o sezondan yine hayır gelmez arkadaşlar. Biz her sezon zar atıyoruz ve e, çok doğaçlama hareket ediyoruz. Böyle kulüp yönetilmez. Böyle Beşiktaş bir yere gelemez. Gelse de bir sezonluk yalandan kandırır sizi. İkinci, üçüncü sezonu bile zor görürüz. Hani Beşiktaş'ın artık bir, bir yapı kültürü oturtması lazım. Hem tesisleşme anlamında, hem yönetim anlamında, hem saha içi anlamında ne yaptığını bilir görmesi lazım taraftarın ki her halükarda bir destek olsun. Ama bu kadar saldırı olmaz.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Müsaadenle. Şimdi bazı arkadaşlarımız hoca önerilerinde bulunuyor da arkadaşlar yarın Ahmet Nur Çebi ve yönetimi Çağdaş Atan'ı, İlhan Palut'u, Mourinho'yu, onu bunu bildiğiniz en iyi hoca kim?
Estağfurullah.
Sergen Yalçın'ı getirse dahi baş nereye giderse arka oraya döner. O sebeple yönetim anlayışı kulübeye de yansır. Sergen Hoca'nın yönetime rağmen şampiyon yapmasını bir daha beklemeyin. Olmaz. Yani e, aynı sonun tekrarını beklemek çok zor. Beşiktaş bir daha öyle bir sezonu kaldıramaz. Şu anda kaldıramadığı gibi. E, Beşiktaş'ta mesela Çağdaş Atan deniyor. Evet, şu anda yaptığı işlerde başarılı gözüküyor. Büyük takımda ne yapar bilmiyoruz. Ama Emre kardeşimizin dediği gibi de bir stratejisi olması lazım. Bir duruşu olması lazım. Bir kere dik durması lazım. Yönetmek başka bir şey, konuşmak başka bir şey. Ee, işi ehillerine verecek ki kendisi de rahat etsin. Şu anda biz Amir'i aldık. Başka kim? Maxim'i kiraladık. Omar Colley'i aldık.
Onur Bulut'u aldık.
Onur Bulut'u aldık. Ya Omar Colley'i kim aldı? Amir'i neden aldık? Dünyada oyuncu mu kalmadı? Eğer Türkiye'deki oyuncuları alacaksak, özellikle yabancı oyuncuları alacaksak, scout ekibi ne iş yapıyor? Beşiktaş'ın futbol akılları ne iş yapıyor? Ben bunu anlayabilmiş değilim. Buradan ne kadar başarılı olduklarını görün.
Abi
Mesela Aboubakar bizim kendi oyuncumuz. Üçüncü kez geldi. Ya bir tane Aboubakar daha yok mu? Weghorst gittiği zaman veya gideceği zaman hemen alternatif ortaya konulur. Alınır, bitirilir. Yok.
Neresinden tutarsanız elini...
Hazır olması lazım ama bunun kısa her Emre abinin dediği, senin dediğin, izleyicilerimizin dediği e, aynı şeye çıkıyor aslında.
Tabii. Yönetim istifa.
Kurumsallık lazım, profesyonellik lazım. Bu yüzden de <laughs> bu yüzden de ben e, yaklaşık birkaç sezondur aynı şeyi söylüyorum. Bu kulüplerin satılması ve sahiplendirilmesi lazım ki örneğin bugün gitti Ahmet Nur Çebi, Hasan Arat geldi. Hasan Arat inanılmaz bir üç sezon yaşatsın Beşiktaş'ta. Benzer e, senaryoları, bugünkü oyunu, bugünkü benzer konuları, bugünkü puan kaybını biz iki bin yirmi üç iki bin yirmi yedide yine konuşuruz. İşte Beşiktaş'ın reçetesi ne olmalı? O yüzden bir plan program dahilinde Emre abinin dediği gibi gelecek A ikisi kulübü satın alacak Hasan Arat olur. İşte e, Ahmet Yılmaz olur
Durmuş kardeşim, e, bir Durmuş kardeşim bir yorum yapmış. Yok yok abiler, Beşiktaş ruhu kaybol demiş. Durmuş kardeşim, Beşiktaş ruhu kaybolmaz. Beşiktaş sensin, benim, e, Nedim hocam, e, hepimiziz. Yani yönetimler gelir gider, Beşiktaş bakidir. Bu devlet bakidir. Bu devlet var oldukça Beşiktaş da var olacaktır. Hiç şüpheniz olmasın. Beşiktaş'ın ruhu da kaybolmaz.
gibi.
E, yani zorlandığımız dönemlerden geçiyoruz. Yani ülkece de zorlanıyoruz. E, bayağı sıkıntılı süreçler. Yani depremi yaşadık. İnsanlarda duygu yoğunluğu var. E, kötü giden bir şeyin sonucunda bir iyi hamle bekliyorsunuz devamlı ve o gelmedikçe daha da doluyorsunuz. Bu normal bir durum. Bu insani bir durum. Ama e, biraz daha ne derin nefes alıp ona göre hareket etmemiz lazım. E, yiğit düştüğü yerden kalkar. Bu sezon kötü gidiyoruz, evet. E, ama biz doğruları talep etmeye devam ediyoruz. Duygusallıkla hareket etmemeye çalışıyoruz. Özellikle yaptığımız yorumlarda. E, o yüzden biz var oldukça Beşiktaş var olur. Beşiktaş ruhu kaybolmaz. Ama şunu da söyleyeyim yani. Şimdi e, her departmanın tekrar aktif olması lazım Beşiktaş'ta. Yani eğer bir scouting departmanı varsa bunun aktif kullanılması lazım. Önem verilmesi lazım. Yani boşuna o departmanlar Avrupa'da işlemiyor. E, veyahut işte bir sportif direktörlük mekanizması varsa, öyle bir departman, öyle bir titir varsa kulübün içerisinde, bunun en doğru şekilde işlemesini istemek taraftarın hakkıdır. Ee, ama tabii bunu isterken de bakın hemen az önce Nedim Hocam söyledi. Hoca ismi zikredip durmakla olmuyor bu iş. Yani bir kere Beşiktaş'ın ihtiyaçlarını önce tespit etmek lazım. Beşiktaş'ın neye ihtiyacı var? Beşiktaş'ın şartları neler? Sen Beşiktaş'ın şartlarını biliyorsun. Dönüp dolaşıp üçüncü kez Aboubakar kulübe girsin istiyorsun. Beşiktaş'ın şartlarını biliyorsun. Yıllık altı yedi milyon euro almak isteyen Talisca'yı talep ediyorsun. Yani bir insanın Talisca gibi bir oyuncuyu takımında istememesi için ahmak olması lazım. Ama şartlar ortada. Yani bunu anlatamıyoruz. Ha, aylardır aynı şeyleri konuşuyoruz. Aylardır.
Yani yarın yönetim kalksa Talisca'yı getirse bugün istifa diye bağıranların yarısı biliyoruz ne yapacaklarını. İşte böyle olmamak lazım. Yani anlatmaya çalıştığımız şey bu.
Alkışlar.
Yani bu bir maç sonu yayını ama aslında bir dönemin sonu yayını gibi de oldu. Çünkü uzun zamandır aynı şeyleri konuşuyoruz. Bu bir dönem, bu bir süreç. Ee, o yüzden sakin olmak lazım. Stresle hareket etmemek lazım. Doğru şeyi talep etmek lazım. Ha, karşı taraftan bunu göremiyorsanız da istifa istemek veya olmuyor, biz artık bunaldık taraftar olarak yeter demek de taraftarın hakkıdır. Kimse kimseyi susturmasın abi. Böyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. Siz susun onu demeyin. Siz susun bunu demeyin. Öyle bir şey yok. Bugün herkesin canı yanıyor. Zaten depremden dolayı büyük bir yükselişimiz var duygusal anlamda.
Herkes. Evet.
Hani insanların artık yaralarına tuz basmaya çalışmayın. Ee, siyasetteki insanlar da artık şu futbolla alakalı kaygılı kaygılı tweet atmayı bırakıp doğru işler yapmaya baksınlar. Tribünle falan uğraşmasınlar. Hani bu kulüpten bir siyasi ayrılmış, öteki siyasi gelmiş hiç önemli değil. Bu kulüp bakidir. Bu kulüp Atatürk'ün kulübüdür. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kulübüdür. Üvey evlat değildir. Kim giderse gitsin. Buranın sahibi de bellidir. Hiç öyle şeye gerek yok. Ee, gösterilere gerek yok. Kusura bakmayın biraz ben de duygu doldum.
Teşekkürler Emre.
Ee, ama dediğim gibi sakin olmak lazım.
Yok abi, estağfurullah.
Ee, inşallah her şey yoluna girecek. Yani Beşiktaş baki kalacak. Ee, bugünlerde geçecek diyelim.
İnşallah. Beşiktaş kötü zamanlardan, kötü günlerden geçiyor. Ülkemizin olduğu gibi. Herkes ülkemiz bu yaraları sardıktan sonra Beşiktaş zaten toparlanır. Ne günler gördü Beşiktaş. Nedim abi o doksanlı yıllarda on on üç sene şampiyonsuz geçen yılları anlatsa neler çekti Beşiktaş, neler. Son dakika Denizli'den yenilen gollerden tut da son dakikada kaçan şampiyonluklarda. Sevgili Nedim Güngör, Emre Gökdağ abiler ağzınıza sağlık. Bugün Beşiktaş puan kaybıyla beraber şampiyonluk yarışından daha da uzaklaştı. Ama biz e, maç önü maç sonu programlarımıza devam edeceğiz. Bu sabah akademi ekibi de güzel bir program e, yayınladı. Onu da tekrardan izlerseniz e, kanalımızın bir önce, iki önceki e, iki önce miydi? Bir maç önü vardı. Bir de maç sonu. Evet, iki önceki videosunda izlerseniz de onlar çok güzel yorumlamıştı Beşiktaş Antalyaspor maçını. Nitekim benzer şeyleri e, bizler de konuştuk. Evet dostlar, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.